Bilinenin aksine bel ve boyun fıtıklarının çoğu cerrahi gerektirmeyen tedavi yöntemleriyle iyileştirilebilir. Peki bel ve boyun fıtıkları ameliyatsız nasıl tedavi edilir?
Epidural enjeksiyon direkt fıtığı ilaçlamaktır. Yani kalçadan yapılan bir iğne gibi değil, omurganın içine gireriz. Fıtığı bulup e, direkt fıtığı birkaç karışım ilaçla e, ilaçlarız. Bundan amacımız oradaki ödemi, enflamasyonu gidermek. Eğer çok eskimemişse fıtığı küçültmektir. Çok büyük avantajları var, çok fazla avantajları var. E, hastamız en azından genel anestezi almıyor burada. E, cerrahi bir işleme tabi tutmuyoruz. E, anatomik yapı bozulmuyor. Yani kesmektir, biçmektir, o tarz bir şeyimiz yok. Sadece omurganın içine iğneyle giriyoruz, fıtığı ilaçlayıp çıkıyoruz. İhtiyacı olduğunu düşündüğümüz hemen her hastamıza yapıyoruz bunu. Ee, ama mesela bir kanama bozukluğu olan bir hastaya yapmıyoruz. Çünkü kapalı bir durumda hasta. Bir cerrahideki, ameliyattaki bu açık değil. Bir kanamaya müdahale edemeyiz. Ona e, sebep olmamak için onlara yapmıyoruz. Veya e, ciltte gireceğimiz yerde bir enfeksiyon varsa e, onun en azından iyileşmesini bekliyoruz.
Ameliyatsız bel ve boyun fıtığı tedavisi düşük riskli olması ve önemli bir yan etkisi bulunmaması bakımından cerrahi yöntemlere göre daha fazla tercih ediliyor.
Çok daha konforludur. Çok daha kolaydır. Tedavimizi, bu işlemimizi oldukça kısa bir süre içinde yaparız. Yani e, ve sonrası da çok daha konforludur. Bir cerrahi sonrası gibi değil. Çok çok büyük hastamızı işlemden iki saat sonra evine göndeririz. Yani büyük avantajları var. E, güvenilir, başarılı e, ve cerrahi ile kıyaslandığı zaman çok daha konforlu bir yöntemdir. E, mutlak cerrahi gerekmiyorsa hastaya, yani bundan neyi kastediyoruz? Hasta ciddi bir ayak düşüklüğü varsa, kuvvet kaybı varsa ayağında veya büyük küçük e, abdestlerinin kontrolünde zorlanıyorsa bu durumda cerrahiye tamam, cerrahi gerekir. Ama diğer durumlarda e, ben öncelikle bunu tercih ediyorum.